Merhabalar arkadaşlar. Tarot Nurum, Ruhum, Şifama, Yuvama, Yüreğime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Saat şu anda burada Almanya saatiyle dörde geliyor arkadaşlar. Ee, en son bir danışmanlıktan çıktım şimdi. En azından kartlar önümdeyken dedim bari size de bir video çekeyim. Fırsat bu fırsat. Bu aralar çünkü çok yoğunum arkadaşlar. Yani gün içinde bayağı yoğun seanslarım oluyor. En sonki danışmanlığımı daha yeni bitirdim. Yani düşünün, emek, her şey emek işte. Emeksiz yemek olmuyor maalesef. Diyorum ya, sizler işinize gidiyorsunuz, sekiz saat çalışıp geliyorsunuz ama bizler gece gündüz hep devam yani. Durmak yok, yola devam. Duramıyoruz maalesef istesek de, çünkü hayat şartları, çalışıp üretmek zorundayız. Yani gelip yatmak maalesef ee, olmuyor. Bu hayat emek istiyor. Her şey, bu hayattaki her şey emek üstüne kurulu arkadaşlar. Emeksiz yemek olmuyor maalesef. Bizler de emek veriyoruz. İnşallah Rabbim emeklerimizi boşuna çıkarmasın. Şimdi ben aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağım yine. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjilerimi kartlarıma yüklemeye. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeyi niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kolektif adına zamansız zamana yine niyet alıyorum. Kolektifin aklındaki kişiler için bir açılım yapacağız. Ama şöyle bir açılım olacak. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Aklımdaki kişinin benden sakladığı duygular ne? Bunu öğreneceğiz. Kolektifin aklındaki kişiler için bir açılım olacak. Çoğunlukta gelen enerji zaten buraya yansıyacak her zamanki olduğu gibi. Kartlarımı iyice bir karıştırayım. Kolektifin aklındaki kişiler, söyleyin bakalım. Beni izleyen taraftan sakladığınız gerçekler neler? Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Niyet ediyorum bunun cevabını almaya. Kolektifin aklındaki kişiler kolektifimden neler saklıyor? Bunu öğrenebilmek için şu anda niyet ediyorum kartlarımı seçmeye. Haydi bakalım, bismillah. Bakalım kolektifin aklındaki kişiler ne saklıyorlar? Kolektif enerjinin aklındaki kişiler beni izleyen taraftan ne saklıyorlarmış? Öğrenelim bakalım, sırlar açığa çıksın. Bakalım aklınızdaki kişiler sizden ne saklıyorlar arkadaşlar. Niyet ediyorum bunun cevaplarını almaya.
Aklınızdaki kişilerin sizden sakladığı sırlar neymiş bakalım hep birlikte öğreneceğiz. Şöyle hatta bunları da bir açalım. Kolektifin aklındaki kişiler bakalım ne saklıyorlarmış. Sırlar açığa çıksın bakalım. Aklınızdaki kişiler sizden ne saklıyorlarmış bunu öğrenelim hep birlikte. Aklınızdaki kişiler sizden ne saklıyorlar? Hmm. Şuradan da bir destek alalım. Kamera tüm hepsini alıyor mu şu anda, tam bir fikrim yok. Umarım hepsini alıyordur şu anda. Kameranın açısı sanki tam her şeyi almıyor gibi. Şu açıyı bir ayarlayayım arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiler sizden ne saklıyor? Bunu öğrenelim hep birlikte. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Açılım böyle. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor diye soracak olduğumda kartlarıma, kartlar şu cevabı veriyorlar.
Şimdi aklımdaki kişi benden neyi saklıyor? Aklımdaki kişi aslında bir karar verme aşamasında bir ikilem yaşıyor. Yani e, bu karar şöyle bir karar. Çünkü e, beni izleyen taraf muhtemelen aklınızdaki kişiler evli olabilirler veya sizler evli olabilirsiniz. İkileme düşmüşler. Yani e, bir ikilem yaşıyorlar. Ama yaşadıkları bu ikilem aslında vermeleri gereken bir karardan ibaret. Onlar diyor ki hayatımdan diyor fazla olan ne varsa çıkarmak istiyorum aslında. Köklü bir temizlik yapmak istiyorum. İşime yaramayan her şeyden kurtulmak, arınmak istiyorum diyor. Ee, bazılarında da kendi evliliğiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ama durum her ne olursa olsun aklınızdaki kişi diyor ki artık diyor ben hayatımın direksiyonuna geçmek istiyorum. Bazılarınızın arasında böyle uzak mesafe olabilir. Onu söyleyebilirim. Ama aklınızdaki kişiler şu anda diyor ki yani siz onlara çok baskı yapıyor musunuz? Bir şekilde yani sizin baskınızı kendi üzerlerinde hissediyorlar. O yüzden de diyor ki evet sen bana çok baskı kuruyorsun. Ben bu durumdan şikayetçiyim diyor. Aslında diyor yani benim istediğim şey senin bana baskı kurman değil. Bir şeylere benim başıma kalkman değil diyor. Yani onun sizden istediği şey aslında şöyle bir şey. Yani sizin ona sahip çıkmanızı istiyor. Sizin onu affetmenizi istiyor aklınızdaki kişiler. Çünkü size güveniyorlar. Aslında şu anda yani e, karmaşadan kaçmak istiyorlar. Güvenli olan tarafa doğru sığınmak istiyorlar. Hani güvenli olan tarafa sığınmak istedikleri için, karmaşadan kaçmaya çalıştıkları için de üzerlerinde bir baskı hissetmişler. Diyor ki sen bana baskı kuruyorsun ama ben diyor baskı istemiyorum. Ben kendi güvendiğim bir alanda sabit kalmak istiyorum diyor. Aklınızdaki kişiler şu anda kendilerini kapatmışlar. Hani onların ne düşündüğünü bilmiyorsunuz, ne hissettiğini bilmiyorsunuz. Belki siz onları engellediniz, belki onlar sizi engellemiş olabilirler. Ama durum her ne olursa olsun yani ortada bir pişmanlık var. Aklınızdaki kişiler neyin ne olduğunu farkındalar ama yani sanki hiçbir şeyin farkında değillermiş gibi. Sanki aptala yatıyorlar, yani aptal ayağına yatıyorlar. Aslında her şeyin gayet iyi farkındalar. Aklımdaki kişi benden ne saklıyor? Her şeyin farkında olmasına rağmen elini taşın altına sokmak istemiyor. Aklınızdaki kişiler her şeyin farkındalar. Onlar tüm yanlışı görüyorlar, tüm doğruyu görüyorlar. Ama her şeyin yani usta bir şekilde farkındalar. Öyle körü körüne bir şeyleri yaşamıyorlar. Her şeyin farkında olduklarını sizden e, saklıyorlar aslında. Hani diyorsunuz ya aklımdaki kişi benden neyi gizliyor, neyi saklıyor. Aslında çok büyük bir pişmanlık yaşıyor. Çok büyük bir üzüntü var. Çünkü geçmişte yanlış bir e, davranışta bulunmuş size karşı. Bir şeyin pişmanlığını yaşıyor. Pişman olmuş yaptığı bir seçimden ötürü ama bunu size söylemiyor. Yani diyorsunuz ya aklımdaki kişi benden ne saklıyor, benden sakladığı sırlar ne? Yani her şeyin farkında olduğunu sizden saklıyor. Ona baktığınızda sanki hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi bir insan görüyorsunuz. Ama aklınızdaki kişiler gayet de ustalar yani. Gayet cambazlar. Neyin ne olduğunu farkındalar ama bile bile hiçbir şey yapmak istemiyorlar.
Çünkü niye? Çünkü diyor ki yani sen benden bir etiket istiyorsun, sen benden bir ciddiyet istiyorsun ama diyor ben e, bu ilişkinin e, şu anda sorumluluğunu alabilecek kadar kendime güvenmiyorum. Çünkü diyor benim senden başka sorumluluklarım da var. Yani benim o kadar çok sırtımda yük var ki diyor. Yani senin dışında her şeyi ben sırtıma yük edindim diyor. Koskoca dünyayı sırtımda taşıyorum, bir seni taşıyamıyorum diyor. Beceriksiz işte. Yani onu saklıyormuş sizden. Yani sizin ondan bir etiket istediğinizi, yani bu ilişkiyi bir ciddiyete götürmek istediğinizin gayet iyi farkında aklınızdaki kişiler. Yani gitmesi gereken bir yol var, geçmesi gereken bir geçit var. Her şeyin de farkında, bilgi ola ola hayır diyor. Ben bir şey yapmak istemiyorum. Her şeyin farkında yani. Ama siz ona baktığınızda sanki küçük bir çocuk görüyorsunuz. Sanki hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi görüyorsunuz. Ama aklınızdaki kişiler gayet her şeyin farkındalar. Açık ve net söyleyeyim. Yani sanmayın ki onlar hiçbir şey görmüyor, bilmiyor. Tüm olan bitene gözlerini kapatıyorlar. Hayır, her şeyin gayet iyi farkındalar. Her şeyi A'dan Z'ye her şeyin farkındalar. Ne yapmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar bu ilişkide ama e, size de gelince diyorlar ki ya ben gözümün önünü görmüyorum. Hani laf çok da icraat yok sizin, sizin aklınızdaki kişilerde. Çok fazla böyle bıdı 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 laflar söylüyor. Hep ağzıyla söylüyor ama eylemde hiçbir şey yapmıyor. Çünkü yapmak istemiyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü kendisi karmaşa ve karışıklık içerisinde. Hani diyor ki burada sarmaşığın ruhu vermiş. Karmaşa ve karışıklık diyor çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan diyor problemlerin habercisi. Çok fazla problemlerin içine girmiş. Kendi sorumluluktan kaçıyor. Size gelince sorumluluktan kaçıyor. Bakın konu siz olduğunuz zaman sorumluluktan kaçıyor. Ama kendi de zaten bir sürü e, yükün altına girmiş. Aslında sizi seçse bütün yüklerinden kurtulacak. Bütün sorunlar bir anda bitecek. Yani e, böyle bıçak gibi kesip atıl, atılacak böyle bütün sorunları. Ama işte kendisi şu anda o kadar çok böyle gözünün önünü göremediğini söylüyor ki yalan ama. Siz onun ne hissettiğini bilmiyorsunuz, ne düşündüğünü bilmiyorsunuz, ne tepki gösterdiğini bilmiyorsunuz. Geleceğe dair ne yapması gerektiğini hani sizi kestiremiyorsunuz. Ama o bilgece bunları yapıyor. Bilgece bir e, kendini kapatmışlık var ortada. Yani her şeyin farkında ola ola size de geldiği zaman diyor ki ya o ben hiçbir şeyin farkında değilim diyor. Hani saf ayaklarına yatıyor. Aslında aklınızdaki kişiler saf değil. Her şeyin farkında. Bir bakayım aklınızdaki kişiler başka sizden neleri saklıyorlar? Aklımızdaki kişilerin sırları ne? Aklımızdaki kişilerin sırları ne? Aklımızdaki kişiler bizden neyi saklıyor? Bakın çok zekiler. Kendi zekalarını saklıyorlar. Keskin zekalarını saklıyorlar. Yani çok büyük bir zeka çalıştırıyor. İstese canı istese her şeyi yapar bu aklınızdaki kişi ama bilinçli yapmıyor. Ha diyor evet burada yenileme yapıyormuş kendinde. Onu söylemiyormuş. Yani bir şeyleri yenilemek istiyormuş. Taklit ediyor. Sizi taklit ediyor.
Aslında merhametli olması gerektiğinin farkında. Size merhamet göstermesi gerektiğinin farkında. Tek istediği sizinle bütün olmak ama e, birlik ve beraberlik istiyor. Biraz danışmanlık almaya ihtiyacı var. O veyahut da siz birilerinden bir danışmanlık alabilirsiniz. Bu size iyi gelecektir. Aklınızdaki kişiler de birilerinden danışmanlık alıyorlar ama size söylemiyorlar. Hani diyorsunuz ya benden neyi gizliyor bu adam? Her şeyin farkında. Farkında ola ola sanki hiçbir şeyin farkında değilmiş gibi davranıyor. Egolarını gizliyor bakın. Yani ego yapıyor. Geçmişi bırakması gerektiğini gizliyor sizden. Kendisi çok iyi ayrımına varmış. Geçmişi bırakması gerektiğinin gayet net bir şekilde farkında. Ama bunu size belli etmiyor. Bakalım aklınızdaki kişiler başka sizden neyi saklıyorlarmış. Aranızda çok fazla düşmanlıklar yaşanmış. Bir kararsızlık yaşıyorlar. Bir yol ayrımına gelmişler. Size karşı olan sevgilerini, aşklarını sizden saklıyorlar. Size sırılsıklam aşıklar ama bunu saklıyorlar sizden. Bilmenizi istemiyorlar. Aslında onlar da sizinle mutlu bir aile olmak istiyorlar ve bunu sizden gizliyorlar. Peki neden gizliyorsun sen? Hmm. Çünkü e, aslında siz onların bereket kaynağısınız. Onlar bunu sizden gizliyorlar. Çünkü siz onların yanında değilken bu insanların bolluğu, bereketi kaçıyor, rızkı kaçıyor. Siz onlarlayken rızkları oluyor. Siz onlardan uzaklaştığınız zaman onların rızkı, bereketi kalmıyor. İki yakası bir araya gelmiyor. Ve de stratejik hamleler yapıyor aklınızdaki kişi. Bu yaptığı stratejik hamleyi de sizden gizliyor. Aslında sizi çok fazla düşünüyor. Sizin de çok fazla düşündüğünüzün farkındalar. Aklınızdaki kişiler aslında bir zafer elde etmek istiyorlar. Peki bu zafer neyle ilgili dediğimde, bu zafer biraz kendi iç dünyalarındaki bir zafer. Aklınızdaki kişiler kendi kendini fethetmek istiyorlar. Kendini biraz değiştirmek istiyorlar. Ve de sizin ondan uzaklaştığınızı fark etmişler. Ama farkında olmalarına rağmen yine de bunu sizden gizliyorlar. Yani sizin onlardan uzaklaştığınızı ama gözünüzün arkada kaldığını da biliyorlar. Yani diyor ki sen benden uzaklaşsan da biliyorum bir yanın hep bana ait. Buna adı kadar emin. Ama her şey, yani size dair tüm duyguların farkında ama farkında değilmiş gibi davranıyor. Aslında sizi sizden iyi tanıyor aklınızdaki kişiler. Bakalım başka sizden sakladıkları neymiş aklınızdaki kişilerin.
Hmm. Aslında aranızdaki bütün sorunların e, çözümüne giden anahtar kendi ellerinde, biliyorlar. Aranızdaki sorunları çözecek insan bir tek kendisi. Kendi elini taşın altına koyarsa aranızdaki bütün bu sorunlara bir çözüm önerisi getirebilecek. Yani getirebilecek tek insan kendisi zaten. Bu sorunları çözebilecek tek kişi kendisi. Ama onu sizden gizliyor yani. Bütün bu olan bitenin farkında olduğunu sizden gizliyor. Aranızda ilahi bir emir var. Kadersel bir ilişki yaşıyorsunuz. O da farkında. Başına gelen her şeyin zaten kader tarafından başına geldiğini farkında. Sizinle barışması gerektiğinin farkında. Ama bunu sizden gizliyor. Zaten kendi kendini yargıladığında da e, çok fazla size karşı yükseliyor. Çünkü siz onun kaderindeki doğru insansınız. O da bunun farkına varmış. Peki aklımızdaki kişi bizden neyi gizliyor? Kolektifin aklındaki kişi, beni dinleyen taraftan neyi gizliyor? Hmm, alınması gereken dersler var. O dersleri alsa bile onu sizden gizliyor. Cesaretli olması gerektiğinin farkında ama sessizliği seçiyor yine de. Yani adım atması gerektiğinin gayet iyi farkında. Ama işte yine de çok gizemli davranıyor. Yani kalbinin sesini dinlediğinde bütün e, işaretler aslında sizi gösteriyor. Yani sizin onun kaderinizdeki doğru insan olduğunuzun gayet iyi farkında ama yine de bunu gizliyor. Peki aklınızdaki kişi bizden neyi gizliyor peki? Diyor ki şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Bana layık mısın? Başka neyi gizliyor? Artık kendime daha çok zaman ayırıyorum. Kendimi daha çok sevip kabul ediyorum diyor. Şimdiye kadar kendini çok fazla kabul etmiyormuş ama artık kendini kabul etmeye başlamış. Peki aklımızdaki kişiler bizden neyi saklıyorlar? Dinarların altılısı, yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Zaten e, kendi aşklarını sizden saklıyorlar. Yani o kadar büyük güzel bir aşk duyuyorlar ki size karşı. Çok güzel bir aşkla sizi seviyorlar. Ama bunu size bir türlü belli edemiyorlar. Söylemek istemiyorlar, gizliyorlar. Aşıklar, aşkın binlerce tane dili vardır. Bakın, aklınızdaki kişi size karşı olan aşkını, sevgisini gizliyor.
Kılıçları nasıl? Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Aslında kendi iç aleminde çok güzel bir fırsat düşünüyor. Ama bu fırsatı sizden gizliyor. Yani kendi yaptığı planlarını sizin bilmenizi istemiyor. Aslında yani bütün bu aranızdaki sorunlara çözüm önerisi getirecek planlara sahip aklınızdaki kişi. Ve doğru zamana doğru hamleyi yapmak için fırsat bekliyor. Dinarların beşlisi, yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır diyor. Yani siz yokken zaten bu insanın bereketi, bolluğu kaçmış. O da bunu sizden gizliyor. Bilmenizi istemiyor. Peki ortak yakın gelecekte beni izleyen tarafla aklındaki kişiyi ne bekler? Ortak yakın gelecekte ne olur? Su şövalyesi duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış. Aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Bakın burada gördüğünüz gibi aklınızdaki kişiyle sizi ortak yakın gelecekte aşık olma ya da evlenme teklifi bekliyormuş. Yani duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti diyor. Yani sizi belki bir yerlere davet edebilir, belki sizinle bir iletişime geçebilir, güzel bir davete gitmek için. Başka ne bekliyor? Toprak yedilisi gelmiş, iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Yani ektiğiniz tohumların meyvesini artık yeme zamanınız gelmiş. Ateş beşlisi, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Yani burada çok fazla e, birbirine rakip, rakip hedefler koymamanız gerektiğini söylüyor kartlar. Çünkü aklınızdaki kişilerin çok fazla hedefleri varmış. Hepsi de birbirine yakın hedeflermiş. Ama tabii ki bütün bu hedefleri bir anda gerçekleştiremeyeceğini anlayacak aklınızdaki kişiler. Yavaş yavaş yapması gerektiğini anlayacaklar. Burada evrenin bir mesajı gelmiş. Onu da alalım. Kart ters dönmüş. Ateş yedilisi geldi. İnançlarını ve kararlarını savun. Kendini savun. Gireceğin savaşları akıllıca seç. Yani siz şu ana kadar neye inanıyorsanız o yolda bu şekilde devam etmeniz gerekiyor. Ortak yakın gelecekte böyle kendi inançlarınızı, kendi yolunuza devam ettiğiniz müddetçe zaten burada dedi ki güzel bir teklif gelecek size aklınızdaki kişilerden. Evlenme teklifi gelir ya da aşık olma teklifi gelir. Yani çıkma teklifi, yeniden bu ilişkiyi başlatma teklifi, barışma teklifi, güzel teklifler gelecek aklınızdaki kişiyle sizi güzel şeyler bekliyor. Biraz geçici bir duraklama dönemindesiniz ama bütün bunlar geçecek, iyileşecek. Çünkü neden? Zamanında, vakti zamanında iyi ekilmiş tohumlarınız var. O iyi ekilmiş tohumlar da e, sizi gereksiz endişeye kaptırmasın. Zaten siz yapmanız gerekenleri zamanında yapmışsınız. O yüzden şimdi tek yapmanız gereken sabırla bu tohumların meyvelerini vermesini beklemek.
Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizler de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.